Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi seminer dönemimiz başlıyor. Nasıl olacak, nasıl gidecek? Biraz bunlardan bahsedelim istedik. Evet İlknur Hocam, seminer dönemi başladı.
Hı. Evet, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Başlayacak yani. on bir ile on beş Kasım arasındaki hafta bizim seminer haftamız olacak. Tüm öğretmenlerin ve yöneticilerin. Peki nereden ne izleyeceğiz hocam? Arkadaşlar okula hiçbir şekilde gitmiyoruz. İstediğiniz yere <laughs> gidebilirsiniz bunun dışında. Ee,
Bu konuda teşekkür ediyoruz.
<laughs> aynen Sayın Bakanımıza.
<laughs> Bakanımıza.
<laughs> Ee, peki nereden ve ne zaman başlayacak? Gene ÖBA üzerinden ayın on birinde ve saat sıfır sıfırda başlayacak arkadaşlar. Yani pazartesi günü saat sıfır sıfır itibariyle izleyebilirsiniz. Ne zamana kadar hocam? Pazar gecesi on ikiye kadar izleyebilirsiniz arkadaşlar.
O bayağı süresi varmış.
Evet, pazar gecesi yirmi dörde kadar izleyebilirsiniz. Ee, burada zaten her yerde işte maarif eğitimine katılmış olanlar şu eğitim, maarif eğitimine katılmamış olanlar bu eğitim diye yazıyor. Hangi eğitim? E, maarif eğitimine katılmayanlar e, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Öğretim Programı Tanıtım Seminerini izleyecekler. Maarif eğitim, e, modeli eğitimine katılmış olanlar ise katılmış olanlar ise Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Öğretim Programlarında farklılaştırılmış öğretim, erdem, değer, eylem çerçevesi, okuryazarlık becerileri tanıtım seminerine katılacaklar. Arada işte dört dakikalık bir fark var. Bunlar da arkadaşlar katılmayanların ki yani şu anda gözüküyor mu hocam eğitimler? Ben girdim baktım arkadaşlar ÖBA'ya. Kendi işte e-devletinizle girersiniz. Ee, sol üstte böyle dört çizgili bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Eğitimler diye bir kısım var. Eğitimler, eğitimler. Eğitimlere tıklıyorsunuz. Oradan çıkanlardan eğitimler gözüküyor orada. Ancak şu anda izlenmeye açılmamış.
Hı.
Ee, ama gözüküyor. Ee, katılmayan kişiler on dört dakikalık, otuz dakikalık, yirmi iki ve on sekiz dakikalık dört tane video izleyecekler ve sınav yok arkadaşlar. Katılmış olan kişiler ise yirmi, on beş, yirmi dört ve yirmi dakikalık dört tane video izleyecekler. Gene sınav yok. Sadece yüzde yüz bunları izlemiş olmak yetecek.
Yeter.
Ee, bunun dışında bir şey istenmiyor. Dediğim gibi idareciler de öğretmenler de izleyecek. yüzde yüz tamamlamış olmak şart kriter. on yedi Kasım Pazar günü gece on ikiye kadar mutlaka izlememiz lazım arkadaşlar. Ee, şehir dışına çıkabilir miyim hocam? Çıkabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Hatta biz de çıkacağız.
Evet inşallah. Ee, ek ders alacak mıyız İlknur hocam?
Evet, alacağız.
Gene seminer dönemi on beş ek ders. Günlük üç ek ders alacağız arkadaşlar. Okula gidilecek mi hocam? Okula hiçbir şekilde gitmenize gerek yok. Zamanla herkes zaten bu maarif modeli eğitimini de alacak. Hani yıl yıl geçtikçe almış olmak zorunlu olacak arkadaşlar. Sadece dört dakikalık bir fark var. Almış olan kişilerin izleyeceği videolarla almamış olan kişilerin izleyeceği videolar arasında dört dakikalık bir fark var. Şimdi ayın yalnız e, onunda yani on Kasım'ında biliyorsunuz e, Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. E, Yani dolayısıyla on Kasım'da okula gitmek zorunlu. Bununla alakalı yazı da çıktı. Bakanlıktan yazı da geldi.
Evet.
Yani dolayısıyla arkadaşlar on Kasım'dan sonra çıkabilirsiniz. Mutlaka törenlere katılmak gerekiyor. Ara tatiller devam etmesi yani iyi oluyor. Hepimizin bir yenilenmeye ihtiyacı oluyor şu geçen süreçte.
Evet.
Yani dolayısıyla hepimiz için faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bu tasarruf tedbirleriyle alakalı bir eğitim vardı. E, C B İ K O'da, Cumhurbaşkanlığı sisteminde. Onu da mutlaka e, izlemeyi unutmayın, tamamlamayı unutmayın. E, normalde bir Ekim'e kadar, şey bir Kasım'a kadardı süresi. O uzatıldı. otuz Kasım'a kadar oldu. Onunla alakalı da bir video yapmıştık, görmüşsünüzdür. otuz Kasım son tasarruf tedbirleri eğitiminde. Bu tüm memurlara zorunlu arkadaşlar. Tasarruf tedbirleri eğitimi. Ee, onu mutlaka Cumhurbaşkanlığı sisteminden, C B İ K O'dan izlemeyi unutmayın. Ee, Google'dan C B İ K O uzaktan eğitim diye yazın ya da C B İ K O işte tasarruf tedbirleri eğitimi diye yazın. Ee, gelen sitede E-Devlet'te giriş yapın. Orada zaten göreceksiniz tasarruf tedbirleri eğitimini. O bu seminer haftasıyla alakalı değil.
Hı hı.
Tamamen farklı bir şey arkadaşlar. Ee, onu tüm memurlar izlemesi gerekiyor. Bizim bu ÖBA'dan izlediğimizi ise sadece öğretmenler ve idarecilerin izlemesi gerekiyor.
Seminerle alakalı.
Aynen. Ücretli öğretmenler izlemiyor tabii ki arkadaşlar. Yani bu sadece bizim milli eğitimdeki e, kadrolu öğretmenlerin ve idarecilerin izlemesi gereken bir şey.
Hı hı.
E, bu şekilde seminer haftasını tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Evet, İlknur Hocam var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok yani şu anda tatile çıkmak gayet güzel.
İyi dinlenmeler arkadaşlar.
<laughs> İyi dinlenmeler. Yani seminerde dinleriz. Yani o önemli.
Evet, biz de bir Ankara gezisi yapacağız. Çocukları da bir Ankara'yı gezdireceğiz.
Evet evet.
Ee, biz de böyle bir görelim, <laughs> gezelim, görelim istedik.
<laughs> Evet.
Bakalım. Öğretmen evlerini <laughs> kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.